Palandağa vardım görüldü yağ basan, kız öldür beni, beni. Beri gel sunam da seni bağrıma basam da yar ya sen beni öldür de ya da ben seni, seni. Bir kez öpmeyle de yar mı sevilir, kız öldür beni, beni. Kollarım boynuma da dolayıp yansam da yar ya sen beni öldür de ya da ben seni, seni. Evvel tek gezerdim de kendi kendime, kız öldür beni, beni. Şimdi düştüm de bir zalimin toruna da yar ya sen beni öldür de ya da ben seni, seni. Oy soyuna sopuna da elle kendine, kız öldür beni, beni. Yedi ceddine de kurban olduğum da yar ya sen beni öldür de ya da ben seni, seni. Yedi ceddine de kurban olduğum da yar ya sen beni öldür de ya da ben seni, seni.